Evet, şu anda başkasının yaptığı iş, tesisat bağlantıları hep yanlış yapılmış. Sistem çalışmıyor. Evet. Burada ilk yapan firma bu işi tesisatları yanlış bağladığından dolayı döşeme altından sistem çalışmıyordu. Sonra bizden sonra birkaç önce birkaç firma çağırmışlar. Bu işlemi giderememişler. Sistem tekrar çalışmamış. Daha sonra bizden yardım istediler. Biz de geldik. Problemlerini çözdük. Sirkülasyon hatlarının tamamını ters bağlamışlar döşeme altından. Biz de kırmadan e, yüzeyden bu işlemi yapmaya çalıştık. Şu anda sistem tıkır tıkır işliyor. Hiçbir problem yok. Normalde e, boilerler kombilere bağlanmaz. Burada bu işi yapan ilk e, usta arkadaş ya da firma e, kombiyi büyük bir boilere bağlamış. Dolayısıyla zaten kurnalara yeterince sıcak su gitmiyor. Bunun hesabını, kitabını hiç yapmadan bu işin içine girmiş. Dediğimiz gibi de bizi çağırdılar. İşte biz geldik. E, bu sistemi çözdük. E, normalde yerde ısıtmalar için ve e, ısıtma için, kalorifer ısıtması için ekstra bir kombi taktık. Zaten yetersiz e, ilk takılan buraya kombi. E, ikinci bir kombi de burada biz, evet gördüğünüz gibi şu anda boilere bağladık bunu. Tabi bu tesisatları normalde biz yapmadık ama düzeltmesini yaptık. E, çok abuk subuk yapılmıştı. Burası büyük bir rezidansın sosyal e, kullanım alanı. Evet, şurada beş yüz litrelik bir boileri e, düşük bir kombiye bağlamışlar. Bir de tabii bunları biraz daha yükselttik. Şu anda sıcak sularda ve ısıtmada hiçbir sıkıntı yok.
Sirkülasyon hatlarının tamamını ters bağlamışlar. Pompalar birbirlerine çalışıyor. Sistem çok kötü durumdaydı ilk baktığımızda zaten. Evet, şu anda kullanılıyor. Hiçbir problem yok. Gayet sağlıklı bir şekilde çalışıyor.